Merhaba, bugün konuşmak istediğim bir konu vardı uzun süre. Onun için konuşacağız. Konuşmak istediğim konu ruh eşi kavramı gerçek olabilir mi? Mesela uzun süre düşündüğümüzde benim de kendi üstüme uzun süre kafa yorduğum bir konu vardı. Hani ruh eşi gerçek mesela İslam anlayışına ya da diğer dinlere baktığımızda bir kişi, hani dünyadayız, belli bir zaman dünyada kalacağız. 70 yıl, 80 yıl. Sonra biz de bu dünyadan gideceğiz arkadaşlar. Kimse kalıcı değil. Yani en güçlü insanlar bile bu dünyadan eli boş gidecek. Yani burada Sultan Süleyman da İskender de hepsi eli boş gidecek. Buradaki hususiyeti anlatmak istediğim soru şu. Ruh eşi kavramı gerçek mi? Yani birine biz burada dünyada açıkçası sormak gerekirse ben de biraz duygusal bir insanım. Yani çok da şey değilim, hani böyle çok katı olacağım bir şeyler değilim. Hani belli bir anlam yüklüyoruz bir kişiye, mesela kadına. Biz şu an erkeğiz mesela. Ben erkeğim ve karşımdaki insana da duygusal bir bağ yüklüyorum. Ama o kadın bir yerden sonra benim ruh eşim olmuyor. Mesela siz ilişkilerde de böyledir. Kendiniz bir şekilde bir kişiyi seviyorsunuz. O artık sizin ruh eşinizdir. Hayır, aslında değil. Hani Shakespeare'in dediği gibi sen ona o anlamı yüklüyorsun. Mesela o kadın gittiğin zaman efendime söyleyeyim ya şişman olsaydı muhtemelen ona öyle bir anlam yüklemezdin. O yüzden beğenmediğiniz erkek kadınla konuşmayın arkadaşlar. Hani şöyle bir şey var. Hani çünkü ilişkilerde ya da herhangi bir şekilde force dediğimiz, hani zorlamak çok mantıksızdır. Yani sen o an o kadınla partner olman ya da o kadınla ilişki yaşaman için muhtemelen o kadının güzel olması, senin de erkek olsan eğer senin statü sahibi ya da biraz da para sahibi olman gerekiyor, değil mi? O halde diyor senin ya da benim buradan bu anda bunu en başta söylemem gerekiyor. Ben mesela uzun yıldır arkadaşlar, 5 yıldır 6 yıldır hiçbir kızla konuşmuyorum. Niye soracaksınız mesela. Çünkü bana göre kadınlarla erkekler arkadaş olamazlar. Hani bir ilişkidesindir. İlişkin devam ediyordur. Ama kadın mesela demiştir ki ben aldatmak aldatmıştır ya da farklı bir şekilde sıkılmıştır, ilişkiyi bitirmek istiyordur. Kadına yol vermen gerekir böyle bir yolda. Yani şu, ama şöyle bir şey var. Bunu en başta söylemen lazım. Bir kadın eğer aldatırsa ya da başka biriyle hani aldatma meyilli olursa bu ilişki zaten bitmiştir arkadaşlar. Yani bu ilişkiye devam edilmez. Hani ruh eşin de olsa şöyle bir şey var. Aldatma çok yanlış. Yani bir ilişkide aldatma varsa, herhangi başka bir erkek varsa o ilişkiye devam edilmez arkadaşlar. O ilişki bitmiştir. Çocuğunuz da olabilir. Efendime söyleyeyim evliliğiniz de olabilir ama o evlilik bitmiştir. Yani boşanma ya da nafakalarda açıkçası söylemek gerekirse aldatan kadına nafaka verilmemesi gerekiyor. Ne hali varsa görsün. Çünkü üzgünüm ki kadın duygu ve durumlarını kontrol etmek zorunda. Eğer kadın kendi ilişkisinde ya da kendi ilişki içindeyken sıkılmışsa, yani partnerinden sıkılmışsa, yani çok fazla partnerine devam etmek istemiyorsa o halde bu kadının bunu partnerine söylemesi gerekiyor arkadaşlar.
Bu kadın bunu partnerine söyleyip ondan sonra ayrılıp başka partnere geçmesi gerekiyor. Yani önceki sahip olduğu eşini boşamadan başka birine geçmemesi gerekiyor. O halde evlenmeyecek. Bana göre bir sürü kişiyle birlikte olmak o da yanlış. Uzun süredir söylüyorum. Hani duygusal bağ çok önemli ve duygusal bağ olsa bile karşımızdaki kişinin evli olmaması, sevgilisinin olmaması ya da bir sürü faktör var arkadaşlar. Yani üzgünüm ki bana da birkaç kız yazıyor. Yani o kadar şey değil ama burada hususunu ya da anlatmak istediğim şey şu. Bu oyuncak değil, şey değil. Hani siz böyle bir şey yapamazsınız. Nasıl mesela beğenmişsinizdir, hemen böyle gideyim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu hem sizi mental olarak yıpratır hem de fiziksel olarak yıpratır. Ben 25 yıldır yalnızım. Yalnız olarak ölmek benim için okeydir. Yanlış bir kalp bulmaktansa yalnız ölmek benim için daha iyidir. Bu YouTube'u açma amacım biraz daha kendimi geliştirmek, kendimi göstermek açıkçası. Unutmayın, gelişim üstüne de geleceğim. Kişisel gelişim üstüne de yapayım. Hani kişisel gelişim videoları var mesela bir sürü. Bakın kişisel gelişim bir yerden sonra sizi bir yere götürmez. Yani ben de 5 dil biliyorum mesela. Bir işe yaramıyor arkadaşlar bir yerden sonra. Sadece bu bilgiyi satmanız gerekiyor. 5 dil biliyorum. Bunu nasıl satabildiğiniz önemli. Herhangi bir şekilde. Bu dünyada bu yüzden nereye giderseniz gidin kendinizi pazarlamanız ön planda. Hani video çekiyorsanız mesela herhangi başka bir YouTube'a bakın. En azından giyim kuşamına dikkat etmesi gerekiyordur mesela bir şekilde. Ve unutmayın dediğim gibi bu hayat böyle. Hem bana kalırsa kadınlara çok fazla değer verilmesi gerekiyor. Kadın ve erkeğe de aynı şekilde eşit derecede değer verilmesi gerekiyor. Yani bir kadın eğer aldatırsa onu bırakmanız gerekiyor. O ilişkiye devam etmemeniz gerekiyor. Yani bu böyledir arkadaşlar. Bunun maç olmakla ya da efendime söyleyeyim güç kurmakla alakası yok. Siz kadını kontrol etmeye de zorlamamanız gerekiyor. Kadın için ya da birisi için değişmemeniz gerekiyor. Ben rahat bir insanım. Eleştiri yapmayı seviyorum. Komiklik yapmayı seviyorum ama üzgünüm ki ben bir kadınla arkadaş olmam. Hiç bir kadınla arkadaş olmam. Çünkü kadınlarla erkekler arkadaş olamaz. Bu benim prensibim. Şimdi benim bir prensibim var ve karşımdaki kişi benimle arkadaş olmak istiyor. Direkt yazarım mesela bir kadın bana herhangi bir şekilde arkadaşlık teklif ettiğinde yazarım. Ben bir kadınla arkadaş olmam, anca sevgili olurum. Kabul ediyorsan öyle. Genelde engelliyor. Umurumda değil. Çünkü ben mesaj atmıyorum kadına. Kadın bana mesaj atıyor, yazıyor. Ve siz de böyle olun arkadaşlar. Direkt, net, direct. Benim yaşam felsefem Dankus Radius ve directlik üstüne kurulu arkadaşlar. Yani siz bana göre ben güzele güzel demem, güzel benim olmadıkça. Nietzsche gibi gidip aynı şekilde kadına değer verip kadın çok güzel olsa, Simone de Beauvoir de olsa gidip bir kadının yerine geçmemiz gerekmiyor. Yani sevmek mi sevilmek mi derseniz sevilmek derim arkadaşlar. Sevmek güzel olabilir ama seni seven biri değilse bunun bir anlamı yok arkadaşlar. Boşa verilen zamandır. Unutmayın pusi aynı pusi ya da şey ya da şöyle söyleyeyim. Vücut aynı arkadaşlar. Sadece içinde kullanıcı değişik yani. Çok da bir şey yok arkadaşlar. Yani vücut aynı. Aynı şekilde aynı vücut hatlarından başka birini de bulabilirsin. Yani dünyada milyon tane insan var. Hadi Türkiye'de bulamadın. Endonezya'ya git, Filipin'e git, Japonya'ya git, Çin'e git, Almanya'ya git.
Yani vücut hatları aynı arkadaşlar. O yüzden çok fazla bir değer yüklemememiz gerekiyor. Ama bu hiç değil ki hiç değer yüklemiyorum. Hayır. Ben Simple Logic kullanıyorum arkadaşlar. Simple Logic nedir? İlişkilerde de böyledir. Kadın erkek ilişkileri ya da diğer ilişkilerde böyle. Şu. Yani kadın erkek ilişkilerinde şöyle oluyor. Yani simple logic. Sen kadınla konuşuyorsun. Kadına diyorsun amacını direkt belirliyorsun. Üzgünüm, benim amacım sevgili olmaktır. Bu, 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 budur. Onun dışında ben bir kadınla arkadaş olmam. Arkadaş olabilirsiniz arkadaşlar ama çok yakın arkadaş olamazsınız. Yani bir kadın gelip size özelinizi anlatamaz, siz onu anlatamazsınız. Hani ben buraya da özelimi çok fazla anlatmak istemiyorum. Her zaman YouTube olsun, başka yerler olsun. Özel yaşadıklarınızı, özel hayatınızı özelinize saklayın. Kimseye anlatmayın. Yani genel olarak anlatın. Çok fazla özel hayatınızı açmayın insanlara. Bu çok daha önemlidir. Burada direct olarak kendi özel hayatınızda kalsın. Simple Logic yaşama mantığı nedir arkadaşlar? Yani just live. Yani dediğimiz mantık şu. Yaşarsın. Karşına kadınla bir ilişki girersin ama o ilişkide kadını kontrol etmezsin. Kadının bilgisayarına, laptopuna keylogger atarsın. Bu kadın seni aldatırsa ya da kadına gitti mesela, kadın başka bir erkek oldu. O ilişkiyi bitirirsin. Ondan başka söyler uğraşmazsın. Ha. Şimdi sen bir ilişkiye başlıyorsan mesela bir kadının ilişkiyi bitirebileceğini önceden bilmen gerek. Herhangi bir şeye başlıyorsan. Çünkü karşındaki canlı bir varlık. Cansız değil. Bu kez senden sıkılabilir, başka olaylar olabilir, başkasına gönlü kayabilir. Ama dediğim gibi başkasına gönlü kayma durumunda bunun sana söylenmesi gerekiyor. Bu sana kadın tarafından söylendiğinde sen hala ilişkiye devam ediyorsan biraz da suçu kendinde araman gerekiyor. Çünkü ben o zaman dediğim gibi ben mesela bir kıza umut vermek istemem ya da bir kızın da bana umut vermesini istemem. Yani burada sizin de böyle olmanız gerekiyor. Çünkü direct olun arkadaşlar. Ne istediğinizi bilin. Yani benim ne istediğim bir kadın nedir? Kadın erkek sevgili olur bana göre. Başka bir şey olamaz yani. Eğer bunun yanlış olduğunu düşünüyorsan ya da bir erkek olarak benim düşüncemin yanlış olduğunu düşünüyorsan sen de ona göre bir kadın bulman gerekiyor. O zaman sen de mesela daha rahat kadınlarla ya da benim kanalımda eğer beni izliyorsan benim bu mentalite sahip olduğumu bilip her çeşit insan farklıdır arkadaşlar. Her çeşit insanı kabul etmek zorunda değilsin. Kimine göre doğru olan şey kimine göre yanlıştır. O yüzden insanları değiştirmeye çalışmayın. Yani ruh eşi kavramı da böyle, üzgünüm. Yani ben böyleyim arkadaşlar. Kabul eden böyle kabul eder. Kabul etmiyorsa zaten olmaz. Yani bu sizi yıpratır. Yalnız kalın. Maket var. Yani maketler falan filan, rolflar çıkıyor. Çok da ihtiyaç kalmıyor. Dediğim gibi arkadaşlar sizin researchleriniz kısıtlıysa mesela hani doğduğunuz aile çok önemli burada hani ruh eşinizi bulmada mesela. Yani kadınların seçici olmasında bunu ne kadar ona ne verebileceğiniz önemli yani. Kadın bakıyor ki resource'leriniz ne? Evin, araban ya da resource'lerin ne, gelişimin ne, statü sahibi misin, statün ne olabilir vesaire. Bunlar gibi bir sürü farklı özellik var ve günümüzde Bu özellikler daha da artıyor. Bu bana göre yanlış. Yani feminizmin yanlışlığının üstüne daha önce konuştum. Feminizm başlı başına çok salaklık çünkü feminizmin salaklık olmasının sebebi kapitalizmin yasal adı altında kadınlara özgürlük vermesi. Hayır, aslında kapitalizmin amacı kadınlardan da para almak ve onları da biraz daha liberal, özgürlükçü diye yutturmak, amaçları para toplamak yani. Ha, bu demek değildir ki eski ataerkil düzenin doğru olacağı ya da ataerkil düzenin devam edeceği anlamına gelmiyor mu? Dediğim gibi ilişkilerde de zaten şey değil. Yani ilişkilerde değişkendir. Sosyoloji zaten başlı başına bir değişken ama belli başlı kurallar değişmez arkadaşlar. Yani bir kadın sizleyken sizle olmak zorundadır. Yok neymiş duygusunu kontrol edemiyormuş da yok hataymış da görüşürüz. Kendi bilir çünkü bir kadının da her zaman sözüne değil davranışına bakarsın. Yani aslında bir kadın mı? Bir kadına siz atmayın. Yani Instagram'dan girip bir kadına eğer ilk siz yazıyorsanız muhtemelen o kadın sizi iplemeyecektir. Çünkü kadının size yazması gerekiyor. Arasındaki arzu şey bu. Ha, üzgünüm ki size yazan her kadın da aynı değil. Yani size yazan her kadını da olası potansiyel eş adayı olarak da görmeyin. Çünkü bir insanı tanımak istiyorsanız karşınızdaki ruh eşinizi, onun nasıl para kazandığını görmeniz lazım. Yani o kadın nasıl mesela bir kadın kendi ayakları üstünde durabiliyor mu? Kendi parasını kazanabiliyor mu? Bakın, eğer bir kadın kendi parasını kazanamıyorsa o kadından hayır gelmez. Yani Elvis Presley gibi düşünün mesela. Elvis Presley sanırım. Yani kız 16 yaşında, Elvis Presley 25. Kız 18'e kadar bekliyor. Ondan sonra bu Elvis Presley bu kızı aldatıyor falan. İşte dediğim gibi buradaki husus şu. O kadın aldatma sebebi Elvis'in ona her şeyi vermiş olması arkadaşlar. Bir ilişkide her zaman veren taraf sizsiniz. Bu ilişki çok mantıklı değil. Dengede olması gerekiyor. Ne her zaman siz vereceksiniz ne her zaman. Bakın, insanların dış görünüşleri falan filan çok aldanmayın. Hepsi boya yani. Ruh gerçek. Yani insanın ruhu gerçek. O yaşlanmıyor bir tek. Yani güzele 40 güne doyarsın. Gönlü güzel 40 yıla doyamazsın ama dediğin gibi gönlü güzel de doyabilirsin. O yüzden simple logic'iniz olması gerekiyor. Nedir simple logic? Birini gördün, beğendin. 2 ay tanıma süresi ver. 2 ay tanıma süresinde o kızı tanı ya da erkeği tanı. 2 aydan önce herhangi bir şekilde ya kıza dokunma, erkeğe dokunma. 2 ay tanıma süresi ver. Hem kendin için daha iyi hem karşındaki kişi daha için olur. Tanıma süresi ver. Bu ne yapıyor, bu ne yapıyor? Olan potansiyel olası eş adayım vesaire durumlara göre değiş. Kısa süreli mi düşünüyorsun, uzun süreli mi? Bu da yanlış. Yani kısa süreli mi düşünüyorsun, uzun süreli mi? Bakın. Şimdi şöyle bir şey. Evlilik normaldir. Evlenirsiniz, sıkıldığınız zaman boşanırsınız ama böyle yani canım sıkıldığından değil. Çünkü o zaman şey gibi her gün evlenelim boşanalım, bu da yanlış. Tabii İslam'da çok daha mantıklı aslında. Erkek bir sürü eşe sahip olabiliyor. Bence çok mantıklı bir iş. Çünkü kadın potansiyel olarak bağlı kalma niyetinde, erkek bir tık daha farklı hazlardan da almak istiyor. Farklı tatlardan da almak istiyor ama Bu yine yanlış çünkü böyle olunca şöyle oluyor yani. Kadın mesela erkeğin arkadaşlarına falan da ilgi duyabiliyor. O yüzden diyor evlilik şart arkadaşlar. Yani evlenmeden olmaz. Evlenirsin, ikinci defa evlenirsin, üçüncü defa evlenirsin. Bu sefer şey oluyor. Evet. Bir kadın evliyken de size ilgi duyuyorsa o kadının yanına yaklaşmayın. Çünkü öyle bir durumda erkek olarak yani yapmayın arkadaşlar. Yani evli bir kadın size yazarsa siz yine cevabını vermeyin. Çünkü olan size olur. Bırakın başkasına patlasın o kadın. Hani evli bir kadın size yazıyorsa erkek olarak size erkeklere tavsiyem ona hiçbir şekilde geri dönüş yapmayın. Çünkü kadın muhtemelen birinin canını yakmak istiyor. O siz olmayın yani. Evli bir kadın size yazıyorsa geri dönmeyin. Ha, yaşınız 50'dir, 60'tır. Artık böyle bu dünyadan elinizi ayağınızı çekeceksiniz. O zaman Filipin'e gidin. Emekli olup Filipin'e gidip Filipin'de 20'lik hatunlarla yapabilirsiniz. Yani 20'lik hatunlarla sevgili olabilirsiniz. Yani emeklilik maaşınız varsa Filipin'e gidin. 20'lik hatunlar her zaman orada bekliyor. Yani yaşınız ne olursa 20'lik hatunlarla gezersiniz Filipin'de. Emeklilerin çoğu öyle yapıyor. Deniz aşırı Tayland'a gidersiniz. 20'lik kadınlar her zaman orada duruyor. Tabi bu evleneceğiniz 20'lik kadınlar da muhtemelen eski 14-15 yaşındaki sevgililerine para yollayacaklardır sizin üstünden, yüzünden. Bu değişmeyen dünyanın kuralı, kanunu. Can we change it? No. O yüzden arkadaşlar duygusallık önemlidir ama şahsi açımdan ben şöyle düşünüyorum. Bir ilişki boşanmışsan bitmiştir o ilişki arkadaşlar. Yani aldatmak çok büyük günah ve yanlış. Yani evlenirsin. Başka bir ilişkin varsa hani başka bir kız da sana yazıyorsa bunu partnerine söylersin, dersin böyle böyle, bu da bana yazıyor. Bu da güzel bir kız. Ben bunu senin üstüne kuma alayım falan dersin. Şimdi üzgünüm ki yine inanışına göre değişir. Yani en azından bana göre aldatmak çok yanlış. Erkeğin şöyle yapması gerekiyor. Kendi eşini ikna etmesi lazım bu durumda bence. Kendi eşi der ki mesela eşim bak ben sana kuma alacağım, kabul ediyor mu etmiyor mu? Bak ben sana söyledim. Çünkü bana göre erkek birden fazla kadın istediği için erkeğin şöyle olması gerekiyor. İlk eşini her zaman ikna etmesi lazım ki bu daha mantıklı. Çünkü ilk eşini ikna ettiği zaman daha iyi oluyor. Yani en azından benim kendi görüşüm. Kuma almak doğru mudur? Şimdi şu günümüz dünyasında açıkça söylemek gerekirse anlayışlar bile değişebiliyor. Bana göre kadın en azından bir kişiye bağlı kalabilirken, protection, korunmayı alabilirken hani bir kişiye bağlı kalıp o resource'lardan aynı şekilde alıp faydalanmak istiyor ama erkek öyle değil. Yani birkaç tane farklı tat bulmak istiyor. O yüzden erkeğin kendi eşine sadık kalması, eğer kendi eşinden sıkıldıysa kadın için de geçerli. O anda bir boşanma olması gerekiyor. Hani gerçekten böyle bir şey yürümüyordur. Bunu partnerine söylersin. Yeni bir partner bu hani yeni partner hiçbir şekilde temasa geçmezsin arkadaşlar. Hani şöyle bir şey bakın. Niye yanlış bu? Çünkü kendisini çok altın bir kural var. Değil mi?
Kendine yapılmasını istemediğin bir şey başkasına yapma. Yalnız öl. Mesela en azından dürüst olacaksınız arkadaşlar. Yani yalnız öleceksiniz, dürüst olacaksınız. Bence bu çok daha mantıklı. Ben de çok dürüstlük abidesi değilim arkadaşlar. Yani benim de yanlışlarım vardır. Ama sorun yanlış yapmaya devam etmemek değil. Mesela bir tane çocuk yap diyelim. Maddi durumun kötü. İkinciyi yapmaya çalışıyorsun. Hala maddi durumun kötü. 3, 4, 5. Demek ki sen salaksın. Hadi bir de tamam anladık. 2'de 3'te. Bundan sonra senin salaklığına geçiyor. Şimdi biz zaten Orta Doğu ülkesindeyiz. Türkiye'deyiz. Benim yaşım 25 şu an para biriktiriyorum açıkçası. Dil okulu için para biriktiriyorum. Şansımı bir tık Almanya'da denemek istiyorum. Çünkü Orta Doğu ülkelerinde bir tık yaşıyorsanız bu ülke geri kalmış bir ülke arkadaşlar. Yani 3. Dünya ülkesi. Bu şuna sebebiyet veriyor. Yaşadığınız ülkedeki diğer insanlar da sizle aynı seviyede düşünmüyor. Yani yaşamakla hayatta kalmak arasında fark vardır arkadaşlar. Siz eğer hayatta kalmak istiyorsanız hayatta kalabilirsiniz ama yaşamak istiyorsanız para kazanmanız ve mücadele etmeniz gerekiyor. Şimdi siz düz bir şekilde sadece nefes alarak ot gibi de yaşayabilirsiniz. Bunda eğer mutluysanız bu şekilde yaşamaktan devam edin. Ama bir şeyler üreteyim, bir şeyler yapayım ya da kendi kitlemi oluşturayım, kendi işimi kurayım mantığındaysanız bu süreçte burada yapmanız gereken çok da husus şu olacaktır. Hani yaşamak olacaktır, hayatta kalmak değil. Hayatta kalmayı herkes yapabilir arkadaşlar ama eğlencesi yok. Yani ot gibi yaşıyorsun, her gün işe gidip geliyorsun, nefes alıyorsun. Şimdi bu motivasyon konuşmacıları, diğer konuşmacılar falan vardır yani hep. İşe gidiyorsun, geliyorsun, işe gidiyorsun, geliyorsun. Bana kalırsa bunu soruyorsanız yani herkes işe gidiyor, o yüzden kendi işinizi kurun. Mesela ben YouTube'da video çekiyorum. Niye? Kendi işimi kurmak için arkadaşlar. Hani o zaman sen de YouTube'da video çek. Mesela şimdi biri gelip işe gidenleri mi eleştiriyorsun diye biri bana dese, sen de YouTube'da video çek, sen de eleştir. Mesela ben bunu kendi başıma yapıyorum. Şimdi anlamadığım nokta şu. Ben buraya video çekiyorum. Bir şekilde en azından karşıya çıkarken insan üstüne bir takım elbise giymeye çalışıyorum. İnsan karşısına çıkarken. Tabii rahat da çıkmam gerekiyor da bir takım elbise daha mantıklı geliyor. Kendi bildiğim fikirleri ve hayat hakkındaki düşüncelerimi aktarıyorum ve düşüncelerim şuradan geliyor. Hani ilişkiler üstüne, ruh eşi üstüne bu videoda anlatmak istediğim. Ruh eşi kavramı gerçek değil arkadaşlar. Yani bunlar kendinizi romantikmen uydurduğunuz romantik hazlarla. Romantiklik iyi midir? Romantikseniz iyidir ama unutmayın. Roman kahramanı siz değilseniz romantiklik çok fazla mantıklı değildir. Kendi hikayenizin kahramanı olmanız gerekiyor. Unutmayın, herkes hata yapabilir. Herkes de, yani şimdi çok büyük konuşmayın hiçbir zaman hayatta. Diğer en büyük hususum. Büyük konuşmamak gerekiyor.
Yapmam dediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. O yüzden büyük konuşmamak çok önemli. Kendi çizgimizde devam etmek istiyorum ben şahsen. Çünkü nasıl insanlara konuşursanız, insanlara nasıl saygı gösteriyorsanız saygı, onlar da size aynı şeyi gösteriyor. Mesela siz insan karşısına çıktığınız zaman hal ve hareketlerinize dikkat etmiyorsanız başkaları da sizin için dikkat etmez arkadaşlar. Yani ne gösteriyorsan onu alırsın. Bana göre insan kalitesi Türkiye'de çok düşüyor ve bu çok yanlış. Bana göre her insan değerlidir. Çünkü insanlar 70 yaşında da olsa bunlar bir insan, bunlar ruh taşıyor arkadaşlar. Ruhları var. O yüzden insan öldürmek, insanları incitmek çok büyük bir yanlış. Niye? Çünkü bunların ruhu var. Yani ruh dediğimiz husus çok önemli. Hani insanı yaşatmak gerekiyor. Her canlıyı yaşatmak. Niye? Çünkü onların ruhu var. Hani insan kötü de olsa, en kötülük de yapsa bir şekilde onun bir ruhu var. Yani o ruh Tanrı'dan bir öz diye inanıyorum. Yani Spinoza'nın anlayışına burada çok önemli benim için. Yani geçen bir olay gördüm mesela. Trenle İzmir'e gitmiştim. Bir tane yaşlı adam vardı. Adam çok 70 yaşında falan. Trendeki birkaç diğer yolcunun telefonunu çalmışlardı. Telefonunu çalmıştı bu adam. Sonra bir tane yolcunun ailesiyle beraber 3 kişiydiler. Çocuk, ailesinin çocuğu bu adamı dövüyor böyle yerde. Ben koştum, zor tuttum adamı yani öldürecek. Ben ayırmaya çalıştım yani düşünsene. Ben koştum, gittim ayırmaya çalıştım. Ben tanımıyorum ama ben anladım adam zaten bilerek yapmış ama o adamın orada suç işlemesini, bir telefon çalmasını zorlayan biz toplumuz. Orada o adam suçlu değil, biz suçluyuz. Biz. Bu bizim suçumuz. O adamı aç bırakıyorsak biz Türk milleti değiliz demek oluyor. Bir adamın Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir bölgesinde doğan bir insanın aç kalması Türkiye'nin sorunudur. O adama hırsız demek, o adama suçlu demek bu sorunları çözmez. Bu bir gün senin de başına gelir. Aynısını sen de yaşarsın. Çünkü herkes aç kalmaya müsaittir. Eğer Türkiye sınırlarında birileri yemek yerken birileri aç kalıyorsa bu onun değil, bizim sorunumuzdur. O yüzden biz insanlar hiçbir insanı aç. Savaş vakitlerinde zaten savaş dışında şu an savaşta mıyız? Değiliz. Eğer savaşta olsaydık o zaman her şey mübahtır hayatta kalmak için. Ama savaş dışında arkadaşlar, savaş olmayan bir durumda ve Türkiye'nin ekonomisi belli başlı kesim iyi olması kötü olması da üzgünüm ki bu bizim yaptığımız bir haksızlıktır. En alt kesimin bile en azından günde bir öğün barınma, eğitim, sağlıklı gıda, ondan sonra giyim, bu ihtiyaçları vermek devlet olarak bir zorunluluktur. Siz eğer bu zorunluluğun altına girmiyorsanız devlet olamazsınız. Çünkü devletin asli görevi insanı yaşatmaktır. Yani insana zarar vermek sizin ne kadar kötü bir yönetim olduğunuzu gösterir ve bu zulümdür.
Yani insanlara zulmedemezsiniz. Görüşleri yüzünden insanları yapamazsınız. Hayattan soğutamazsınız. Özgürlüğünü kısıtlayamazsınız. Çünkü bilmiyorum Tanrı inancınız var mıdır yok mudur ama bunu yaparsanız vicdanınız rahat etmez ve her sabah yatakta uyuduğunuz zaman mutlu uyuyamayacaksınız demek oluyor. Ben o yüzden insanlarla çok fazla konuşmam. Niye? Çünkü bir insanla konuştuğun zaman onun sorumluluğunu da alman gerekiyor. Mesela çok güzel bir kız var mesela, onunla evlenmek istiyorsun, sevgili olmak istiyorsun ama onun sorumluluğunu da alman gerekecek. O yüzden ben çok fazla sorumluluk almak istemiyorum. Bir sevgilim olursa falan filan olur. Yani onun bana yazmasını bekliyorum. Çünkü ben rahat bir insanım. Onu kabul etmesi de gerekiyor ruh eşi kavramında. Yani ruh eşi üstünde dediğim gibi karşınızdaki bireyin sizi anlaması gerekiyor. Sizin mizacınızı anlaması gerekiyor. Benim mizacım rahat. Benim dediğim olur tarzında bir insanım ve bir şekilde devam ediyor bu. Yani aldatma olayları çok yanlış. Dediğim gibi sık boşanmanız gerekiyor. Süreç içinde hani biriyle hoşlanmışsındır. Mevcut bir ilişkin varsa eğer hoşlandıysan o ilişkini bitirmen gerekir. Üzgünüm ki onu bitirmek zorundasın. Ya da kuma almak zorundasın. Belli başlı benim hayatta koruduğum prensip budur. Hayat üstünde her şeye soruyorsanız. Hayat üstünde koruduğum prensip bu. Bir kişi birlikte olsanız da, yani sevgili olsanız, evlenseniz de o kişi size bırakabilir. Bunu bilin öncelikli olarak. Öyle bir durumda da bir ilişkiye %100'ünüzü vermeyin. Hiçbir şeye %100'ünüzü vermeyin. Yani bunun üstüne başka bir video çekmek istiyorum. Öncelikle bu konu yani bu videonun konusu şu arkadaşlar. Ruh eşi kavramı üstüneydi. Ruh eşi gerçek olabilir mi? Yani bunu biraz daha ben kendi açımdan sorguladım. Eğer siz hani başka sorgulama düşünüyorsanız beğenip kendi yorumlarda kendi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ben de ona göre yorumlarınızı okuyup yorumlarınıza nispeten cevap verebilirim diye düşünüyorum. Benim amacım da biraz daha buradan gelir elde edip yurt dışına, umarım Almanya'ya geçip orada hayatıma devam etmek. Orada Almanca videolar çekmek, belki İngilizce de olur. O şekilde hayata devam etmek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video buraya kadardı. Başka videoda görüşmek üzere.